İnsan nasıl, yani yeryüzünde asli tevhid nasıl oluşur? Şirk nasıl yeryüzünden kalkar? Biliyorsunuz aslında tevhidi anlatmaya gerek yok. Çünkü tevhid zaten fıtrattır. Yani Allah insanları yarattığı zaman tevhid fıtratı üzere insanları yaratmıştır. Asıl olan nedir? Asıl olan tevhiddir. Sonradan ortaya çıkan ve asıl mücadele edilmesi gereken hangisidir? Asıl mücadele edilmesi gereken şirktir. Şimdi sen asılla niye uğraşacaksın ki? Asıl zaten insanların kalplerinde mevcuttur. Allah insanları bunun üzerine yaratmıştır. İnni halaktu ibadi hunefâe kullahum. Ben bütün kullarımı hanif yarattım diyor Allah azze ve celle. Hanif. Hanif nedir? Allah'ı birleyen ve şirkten uzak olan demektir. Hanif İbrahim Aleyhisselam'ın sıfatıdır. İşte doğal olarak tevhid üzerinde tevhidi anlatmaya çok fazla gerek yok. Asıl tarih olan, sonradan ortaya çıkan şirk üzerinde durmak gerekir. Peki şirk nedir? Yani biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk yeryüzünde şirkin çıkışına dair anlattığından şunu anlıyoruz. Şirkin özü, şirkin temeli ikidir. Şirkin özü, şirkin temeli ikidir. Bunlardan bir tanesi nedir? Bunlardan bir tanesi kabirlerin şirkidir. Bunlardan bir tanesi de sarayların şirkidir. Yani insanların hakimiyeti Allah'tan başkasına vermesi veya fayda, zarar, dua, adak ve benzeri beklentilerini Allah'tan başkalarından beklemeleridir. Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte diyor ki, tabi kutsi bir hadiste Allah adına söylüyor. Biraz önce söylediğim hadis. İmam Müslim rivayet ediyor. Diyor ki: İnni halaktu ibadi hunefâe kullahum. Ben bütün kullarımı hanif olarak yarattım. Yani şirk yok onlardan. ثُمَّ أَتَتْهُمُ الشَّيَاطِينُ فَاجْتَالَتْهُمْ عَنْ دِينِهِمْ. Şeytanlar onlara geldi ve onları dinlerinden çekip aldılar. Dinlerini onlara ifsad ettiler. Peki ne yaptılar şeytanlar insanlara? Yani ne oldu da insanlar o Allah'ın onları yarattığı hanif fıtrattan uzaklaştı? İki şey zikrediyor Peygamber. وَحَرَّمَتْ عَلَيْهِمْ مَا أَحْلَلْتُ لَهُمْ. Onlara helal kıldıklarımı onlara haram kıldılar. وَأَمَرُوهُمْ أَنْ يُشْرِكُوا بِي مَا لَمْ أُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا. Ve benim hakkında hiçbir delil indirmediğim konularda bana şirk koşmalarını onlara emrettiler. Demek ki şeytanın insanın fıtratını bozduğu şirk yeryüzünde iki şekilde vakı oluyor. Bir, Allah'ın helal kıldıklarını haram kılmak. Yani teşri dediğimiz, hakimiyet şirki demiş olduğumuz şirk. İkincisi, Allah'ın hiçbir delil indirmediği konularda Allah azze ve celle'ye şirk koşmalarını onlara emretmeleri. Şimdi bu iki tane şirki alın. Bakın bu iki tane şirkin de direkt alakası Allah'ı tanımamayla alakalıdır. Yani Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanımamayla alakalıdır. Zaten biliyorsunuz kardeşler, bizim Allah'ı tanıyabileceğimiz başka da bir yol da yok. Yani mesela bugün biz desek ki Rabbimizi tanıyalım.
Hani bir insan ne kadar Rabbini tanırsa o kadar ona güzel kulluk eder dedik diyelim. Hadi Allah'ı tanıyalım. Allah'ı gözle göremeyiz. Yanına gidemeyiz, Allah'a ulaşamayız. Allah azze ve celle'yi akılla idrak edemeyiz. Bunların hiçbiri Allah hakkında mümkün değil. Geriye ne kalıyor? Geriye tek bir tane yol kalıyor. Allah'ın kendini bize tanıtmış olduğu şekilde Allah'ı tanımak. Allah da kendini bize neyle tanıtmış? İsimleriyle ve sıfatlarıyla tanıtmış. Yani başka şekilde de Allah'ı tanıman mümkün değildir. Bakın şimdi biz dedik ki Allah'ı tanımak meselenin özüdür. Allah'ı hakkıyla tanımak meselenin özüdür. Müşrikler Allah'a şirk koştukları zaman Allah azze ve celle hiçbir ayette onlar için şunu söylemiyor: Onlar Allah'ı bilmediler. Onlar Allah'a iman etmediler. Allah azze ve celle böyle bir şey demiyor. Ne diyor? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Allah'ı tazim etmeleri gereken şekilde tazim etmediler. Onlar Allah'ı tazim etmeleri gereken şekilde tazim etmediler ve bundan ötürü Allah'a şirk koştular. Yani Allah'a şirk koşmalarının sebebi budur. Peki niye Allah'a hakkıyla tazim etmediler? Sebebi ne? Hiç bunu düşündünüz mü? Yani müşrikler niye Allah'a hakkıyla tazim etmediler? Çünkü müşrikler Allah'a iman ettiler. Dediler ki biz Allah'a iman ediyoruz. İnsan iman ettiği varlığı tanımak ister. Doğru mu? Yani siz hayatınızda mesela herhangi bir şey hayatınıza girdiği anda ne olursa olsun onu tanımak, ona dair bilgi edinmek istiyorsunuz. Bir kitap bile alsanız önce açıyorsunuz, kitabın sayfalarını çeviriyorsunuz. Kitaba dair bilgi ediniyorsunuz. Doğru mu? E sen diyorsun ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettim, onu tanımak istersin. Senin önünde iki yol var. Ya Allah'ın kendini sana tanıttığı şekilde Allah'ı tanıyacaksın. Bunu yapmasan ne yapacaksın? Kendi aklınla Allah'ı tanıyacaksın. İnsanoğlu meseleleri nasıl öğrenir? Önceki bildiği bir şeye kıyas eder, sonradan öğrendiğini de bu şekilde öğrenir. Müşrikler Allah'ı Allah'ın tanıttığı şekilde tanımayınca kendi akıllarıyla Allah'ı tanımaya başladılar. Allah'ı neye kıyas ettiler? Allah'ı yeryüzündeki yöneticilere kıyas ettiler. Dediler ki nasıl ki sen bir kralın yanına gitmek istediğinde direkt onun yanına gidemiyorsun. Onun azameti var, büyüklüğü var. Önce gidiyorsun onun yanında bulunan bir kapıcıya, bir vezire, bir aracıya meramını anlatıyorsun. Meramını vezir götürüp Allah'a ulaştırıyor. Eğer Allah kabul ederse, eğer Allah razı olur, yönetici razı olursa ondan sonra gidip o yöneticiyle görüşüyorsun diye dediler. Bu şekilde Allah'a aracılar kıldılar. Biz de dediler Allah'a ulaşabilmemiz için Allah'ın yanında değer sahibi olan salihleri Allah'a kendi aracımız yapmamız lazım dediler. Ve Allah azze ve celle bunun üzerine dedi ki وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Şimdi bu bizim için de geçerli olan bir şey. Yani Allah'ı mutlaka tanımak zorundayız. Çünkü onunla muamele ediyoruz. Hayatın hepsi Allah'la muameledir. Baştan sona. E sen Allah'la yaptığın bu muamelede eğer Allah'ın kendini tanıttığı şekilde Allah'ı tanımazsan kendi kafandan, yani artık senin aklın ne kadarını kesebiliyorsa Allah azze ve celle ancak o kadar tanıyacaksın, bir şeylere kıyas edeceksin. Ortaya ya şirk çıkacak, ya bid'at çıkacak, ya masiyet çıkacak. Bizden önceki toplumlarda olduğu gibi. İkincisi ise şeylerin şirkidir. Sarayların şirkidir. Bizim asrımızda biliyorsunuz bu artık zirve noktasına ulaşmıştır. Yani demokrasiyle beraber önceden hakimiyet dediğimizde Allah'a bir kişi uluhiyet iddiasında bulunuyordu. Şu anda seçmen sayısınca uluhiyet iddiasında bulunan insan var. Yani her seçmen kendisini Allah'la, Allah'ın hakimiyetinde çekişme hakkını kendinde buluyor. Ben de oy vererek, ben de istediğime kanun yapma yetkisini vererek, istediğimi seçerek ben de ilahım, ben de Rabbim demiş oluyor. Yani bu şirkin bu kadar yaygınlaştığı, insanların ta böyle hücrelerine kadar, en ince kılcal damarlarına kadar toplumun sirayet etmiş olduğu başka bir dönem kesinlikle olmamış. Bu şirkin sebebi ne? Bu şirkin sebebi şu: Mekkeli müşrikler veyahut da onlardan önceki müşrikler bir Allah'a inanıyorlar ama o Allah'ın sadece semada olduğuna inanıyorlar. Onun yeryüzüne tecelli eden isimleri olduğuna inanmadıkları için Allah yeryüzüne müdahale etmiyor. Allah yeryüzüne müdahale etmeyince de yeryüzü kanunsuz olur mu? Yeryüzü hükümsüz olur mu? Mümkün değil. Yani iki kişi bile bir arada yaşadığımızda belli kurallar olmadığı zaman sorun çıkıyor. Koca bir kainat da kuralsız olmaz. Bazı kuralların olması lazım bu kainatta. Kendi yanlarından, kendi örflerinden bu sefer kanunlar koymaya başladılar. Bizimle müşrikleri birbirimizden ayıran en önemli özellik nedir? Biz Allah'ın hayatın her alanına müdahil olduğuna inanıyoruz. O kadar müdahildir ki bizim Rabbimiz hayata. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْكُمْ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz size şah damarınızdan daha yakınız diyor Allah azze ve celle. Yani senin şah damarından daha yakındır. Senden, senin hayatına daha fazla müdahildir alemlerin Rabbi olan Allah. Peki neyle müdahildir? Mesela وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْكُمْ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz size şah damarınızdan daha yakınız dediğinde El-Karib ismiyle Allah senin hayatına müdahildir. Gene bak nereyle müdahale etti sana? Bir ismiyle müdahale etmiş oldu. Yani Allah'ın yeryüzündeki her şeye müdahale etmesi, Allah'ın yeryüzündeki her şeyin içinde bulunması, emriyle, nehiyle, gözetmesiyle, görmesiyle içinde bulunması, bu neyle olur? Bu Allah azze ve celle'nin güzel isimleri ve sıfatlarıyla olur. Onun için yeryüzünde aslında tevhidin tahakkuk etmesini istiyorsak belki de insanlara önce Allah'ı doğru tanıtmamız lazım. Yani Allah'ı isimleriyle, Allah'ı sıfatlarıyla insanlara tanıtmamız lazım. Bu şekil olduğu zaman belki de bizim tevhid davetimize en büyük yardımı o şekilde yapacağız. Ama daha önemli olanı bize olan faydasıdır. Yani çünkü bizden öncekiler nasıl ki Allah'ı hiç tanımadılar, isimlerini ve sıfatlarını, Allah'a şirk koştular. Biz ise diyelim mesela Allah azze ve celle'nin bir kısmını tanır, bir kısım sıfatlarını veya bir kısım isimlerini bilmezsek bizim de hayatımızda küçük, büyük, irili ufaklı mutlaka bir şekilde şirk bulaşacaktır. Mesela en basitinden riyayı ele alsak.
Bizim riyaya düşmemizin en büyük nedenlerinden bir tanesi nedir? Bizim riyaya, insanoğlunun en büyük problemlerinden bir tanesi riyadır. Peki bizim riyaya düşmemizin en büyük nedenlerinden bir tanesi nedir? Allah'ın El-Basir ismini insanlara vermemiz veya insanların görmesini Allah'ın görmesinden daha üstün tutmamızdır. Yani sonuçta insan niye riyakarlık yapar kardeşler? Mesela insanın amelini ifsad eden riya ile alakalı iki kavram biliyoruz biz İslam'da. Küçük şirk dediğimiz akideyle alakalı. Biri riya, biri sum'a. Riya ne, sum'a ne? Riya, insanların gördüğü yerde insanın onların rızasını elde etmek için amel yapmasıdır. Sum'a ne? İnsanların görmediği amellerini daha sonra insanlara anlatmak ve duyurmak suretiyle, işittirmek suretiyle yani kişinin amellerini boşa götürmesidir. Sen buna düştüğün zaman niye buna düşüyorsun? Kardeşinin sana olan bakışlarını Allah'ın sana olan bakışlarından daha üstün tuttuğun için. Oysa sen hakkıyla bilsen ki Allah el-Basir'dir. Yani falanca arkadaşım beni görüyor ve yaptığım ameli gördüğünde beni takdir edecek. Bir bu var. Öbür tarafta Allah el-Basir'dir. Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Allah'ın gördüğünü bilmiyor mu diyor Allah Ebu Cehil için. Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Allah'ın gördüğünü bilmiyor mu? Eğer Allah da seni görüyorsa Allah da senin yaptığın amellerle seni takdir edecek. Öyleyse sen Allah'ı hakkıyla tanısan hiç senin gibi bir mahlukun takdirini alemlerin Rabbi olan Allah'ın takdirine üstün tutar mısın? Hayır. Sen bir mecliste oturdun diyelim mesela, bir amel yaptın. Allah bu ameli setretti. Daha fazla, yani Allah sana kimsenin görmediği yerde seni amele muvaffak kılmışsa demek ki Allah seni çok seviyor demektir. Niye? Ne kadar fazla ecir vermek istiyorsa Allah seni o kadar fazla gizli amele muvaffak kılar. Ne kadar ecrini azaltacaksa seni açıktan amel yapmaya muvaffak kılar. Rabbin seni muvaffak kıldı diyelim, gizli amel yaptın. Kimsenin görmediği bir amel yaptın. Geldin insanların arasına, ondan sonra şimdi şeytan seni dürtüyor. Anlat. Anlat ki bilsinler. Şimdi adamlar bilsinler ki senin bu amelini vesaire. Başladın anlatmaya. Niye duysunlar diye. E sen Allah'ın Es-Semi olduğunu, senin o amelini zaten duyduğunu, senin o amelinden zaten haberdar olduğunu ve karşılığını vereceğini bilsen, yani insanların işitmesini Allah'ın işitmesinin önüne almasan eğer sen zaten bu probleme veyahut da bu sıkıntının içerisine düşmeyeceksin. Öyleyse kardeşler, yani ister insanların Allah'a büyük şirk anlamında şirk koşması olsun, ister Müslümanların Allah Azze ve Celle'ye riya gibi, sum'a gibi şeylerle küçük şirk koşması olsun, bunların hepsinin temelinde Allah Azze ve Celle'yi hakkıyla tanımama vardır.